Çünkü bunlar ifade değil. İfade özgürlüğü kapsamında değil.
Ahmet Bey, mesele suçu övmek suç, tamam. Suç nedir?
Onu da kanun söylüyor.
Suç ne? Suç olan ne? Düşünce suçsa o zaman başka bir şey, düşünce suç değilse suç başka bir şey. Şimdi suçu tarif etmeden suçu övmeyi konuşmaya başlarsak o zaman bir iktidar, bir çoğunluk herhangi bir yasayı çıkartır ve temel insan haklarını ayaklar altına alan yasalar çıkartır. Sonra siz ona karşı çıktınız diye vesaire mahkum olursunuz. Niye? Yasaya karşı çıktığınızdan ötürü. Bence bu tartışma anlamlı bir tartışma değil. Suç nedir? Suç tarif edilmeden ve insan haklarına, temel insan haklarına ve demokrasiye uygun şekilde tarif edilmeden suçu övmek suç mudur değil midir tartışması olmaz bence.
Hemen buna somut örnek vereyim o zaman. Hemen. Zaten bizim sistemimize göre bütün kıta Avrupa'sında da böyledir. Kanunsuz suç olmaz, kanunsuz ceza olmaz. Anayasal ilke. Dolayısıyla zaten bir fiil öncelikle kanunda suç olarak tanımlanacak ki sonuçta o suçu övme de suç olsun. Zaten böyle işte bakın bilgi eksikliği. Somut örnek. Örneğin bizim ceza kanunumuza göre bir ülkenin, devletin bir bölüm toprağını ülke idaresi dışına çıkarmaya matuf bir fiil işlemek değil mi? Suç. Eski 125. madde, yeni 302. madde. Şimdi dolayısıyla siz bu fiilin ama iyi bir fiil olduğunu söylerseniz kanunda tanımlanan, açıkça tanımlanan bu suçu övme suçunu işlemiş olursunuz.
Tamam.
Bu kadar basittir.
Tamam. Ahmet Bey de diyor ki bu söylediğiniz kanun...
Yani
Yasalar
Evet, herhalde onu söyleyeceksiniz. Buyurun Ahmet Bey.
hukuka uygun olmak zorunda.
doğru.
Hukuksuz yasa olmaz.
Doğru. Doğru. Çok haklısınız. İşte onu da denetleyen Anayasa Mahkemesi. Ama demin söylediğimiz gibi Anayasa Mahkemesi de sonuçta bir kanunu iptal etmedikçe sonuçta o kanun yürürlükte olur. Ve dolayısıyla o kanunu suç saydığı bir fiili övmek de suç olur. Bu teknik bir durum yani sonuçta.
Ahmet Bey,
Tabii.
bir şey demeyecek misiniz?
Evet, işte böyle. Hukuk dışı yasaları korsunuz. Ondan sonra da onlar madem ki yürürlükte o zaman ben seni ezeceğim dersiniz. Biz de buna boyun eğeceğiz, öyle mi? Vallahi yok.
Peki başka nasıl olacak? Yani ben alternatifini bekliyorum. Yani kanunda bir suç var ama siz diyeceksiniz ki bana göre bu aslında suç değil.
Görürsünüz.
Bana göre doğru bir fiil. Peki nasıl bir hukuk devleti olacağız?
Bana göre değil.
Şimdi Sayın Ahmet
Yani bunlar...
Bana göre değil.
Hakan, yani iş
Yani ne olur?
Bana göre değil.
teknik bir hukuk tartışmasına geldi ama.
Uluslararası hukuk kurallarına göre.
Evet.
Uluslararası hukuk kurallarına göre, insan haklarına göre o kanun eğer hukuksuzsa o yasaya karşı çıkmak benim insanlık görevim ve vatandaşlık görevimdir.
İptal edilir. Doğru. Ama iptal edilir sonuçta eğer öyleyse ve bağımsız bir anayasa mahkemeniz varsa.
Efendim? İşte ben mücadele edersem iptal edilir. Sizin dediğiniz gibi yapılırsa olmaz o işler.
Tamam ama işte bu mücadelenin içinde iptal edilene kadar sonuçta suç sayılan o fiili övmek olamaz.
Çünkü o hukuki ve meşru bir mücadele olmaz.
Direniş hakkı diye bir şey yok mu?
Yani şimdi o direniş hakkı başka bir şey.
Olur.
Direnme hakkı o.
Kendiniz için istiyorsunuz onu siz.
Çok güzel olur.
Hayır, o bambaşka bir şey.
Çok güzel olur.
İsterseniz onu da tartışırız. Ben diğer konukların şeylerine müdahale etmeyin. Siz sorduğunuz için cevap veriyorum.
Peki. Ahmet Bey, son olarak bu konuda ne diyeceksiniz? Faruk Mercan'a döneceğim.
Ben şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Madem ki bu noktaya geldi. Ben 1898 yılında Türkiye Komünist Partisi Merkez Komitesi'nin üyesi olarak başka yöneticilerimle beraber ve Kutlu ve Sargın daha önce dönmüşlerdi. Biz dönüp biz komünistiz ve yasal çalışmak istiyoruz dedik. 141, 142 ve 163. maddelerin kaldırılmasında rol oynadık. İşte ben bunu diyorum.
Faruk Mercan.
Vallahi Sayın Ahmet Akın, ben